Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere harika bir salata tarifim var. Birlikte noodle salatası yapacağız. Bu benim yorgun olduğum ve hafif yemek istediğim akşamlarda o kadar çok hayatımı kurtaran bir salata ki ondan sizlerle de paylaşmak istedim. Az malzemeli, çok hızlı bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz ve çok lezzetli oluyor. İlk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayacağız. beş dal taze soğanım var, onları ince ince doğradım. elli gram susam kullanıyorum, yaklaşık altı yedi yemek kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Noodle kullanıyorum, iki yüz elli gram noodle kullanacağım. İsterseniz evinizde yoksa bulamıyorsanız yerine spagetti kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar bal kullanıyorum. beş yemek kaşığı soya sosu kullanacağım. bir çay kaşığı pirinç sirkesi kullanacağım. iki çay kaşığı da susam yağı kullanacağım. Pirinç sirkesi ve susam yağı biraz e, herkes evinde olmayan malzeme biliyorum. Ama sizlerden uzak doğu yemekleriyle ilgili çok fazla yorumlar geliyor. Çok sevdiğinizi yorumlardan anlıyorum. Çok seviyorsanız bunları alın çünkü genelde çoğu yemek yemeklerinde kullanırlar. Şimdi önümde bir tane tavam var. Onun altını açtım ve ısındı. İçine susamlarımı koyuyorum. Susamlar renk değiştirene kadar hafif onları kavuracağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Susamlarım kavruldu, kokusu güzelce çıktı, hafif renk aldılar. Onları başka bir kaseye aldım. O sırada suyum da kaynadı, noodle'larımı da suyun içine koydum. Onlar da bir yerden pişiyorlar. Biz de sosumuzu yaparak devam edelim. Sosu yapmak için şöyle önüme daha büyük bir kase alıyorum. İçine beş yemek kaşığı soya sosunu koyuyorum. Bunu ben biraz göz kararı yapacağım. İsterseniz ölçerek de yapabilirsiniz. Yaklaşık beş yemek kaşığı tutuyor. Susam yağını ekliyorum. Susam yağı uzak doğu yemeklerine inanılmaz lezzet veren bir yağdır. Ben kullanmayı çok seviyorum. Şöyle onu da ekledim. Pirinç sirkemi ekliyorum. Tamamdır. Ve de balımı ekliyorum. Soyanın tuzuyla balın o tatlılığı çok güzel bir şekilde çakışacaklar. Ortaya harika bir sos çıkacak. Şöyle balı da sıyırdık. Şimdi her şeyi çatalımla birlikte güzelce karıştırıyorum. Devam edelim. Taze soğanı koyuyorum. Taze soğanı yine biliyorsunuzdur. Uzak Doğu mutfağında çok kullanılır. Ve de kavurduğum susamlarımı koyuyorum. Bol susam lezzetli bir salata oluyor bu. Onu da şöyle ekledim. Ve de tekrar her şeyi birlikte karıştırıyorum. Sosum hazır. Noodle'larımın birkaç dakikaya daha ihtiyacı var. Onlar piştikten sonra onları süzeceğim. Bir beş dakikada hafif ılınmaları için bekleyeceğim. Ondan sonra bütün malzemeleri birlikte harmanlayacağım ve noodle salatamız hazır olacak.
Noodle'larım piştikten sonra hafif ılımaları için bekledim. Ondan sonra sosla birlikte onları güzelce harmanladım ve salatam hazır oldu. Bu salatayı servis etmeden önce eğer bir iki saat buzdolabında bekletirseniz bütün lezzetler iyice iç içe geçiyor ve daha iyi oluyor. Ama ben şimdiye kadar asla o kadar sabredemedim. Ee, hemen tatmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Çok sade, çok güzel gözüküyor. Şöyle bir çatal. Susam yağı, pirinç sirkesi, soya sosu, susam hepsinin lezzeti bence birlikte harika. Ben soya sosu eklediğim için hiç tuz eklemedim. Bence hiç tuza gerek yok. Umarım siz de evinizde noodle salatası yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.